Muğla'da, özellikle de Dalyan'da mutlaka mavi yengeç yenir. Çünkü Türkiye genelinde özellikle iki yerde mavi yengecin yaşadığı ve o yengeçten yapılan yemeklerin yapıldığı bilinir. Bunlardan biri Dalyan, bir diğeri Antalya'nın Demre'sidir. Her ikisinde de çok özel bir şekilde bulunan bu mavi yengeçler çok farklı şekillerde pişirilebilir. Mavi yengecin özelliği, özellikle ifade edilmesi gereken şekli, durumu şudur. Mavi yengeçler hem dişi hem erkek olarak bulunurlar. Dişi olanların rengi turuncumsudur, mavi olanlarsa erkek olarak bilinir. Ve bizler tüketirken mavi olanları tüketiriz. Dişileri, yani turuncu renkte olanları tüketmeyiz. Bundaki temel neden de şudur. Dişiler tüketilirse mavi yengeçlerin nesli de tükenebilir. Neslini korumak adına dişileri bırakır, mavi yengeçlerle yemeklerimizi yaparız. Ancak mavi yengeçler de pişirilmesi esnasında renk değiştirerek turuncu rengi alır. Ve turuncu rengi almış olması bizim için piştiğini gösterir, özelliğidir, göstergesidir. Özellikle bu bölgede yengeç yetişmesiyle birlikte, yengecin bol bulunmasıyla birlikte elbette ki Dalyan'da karetta karettalardan da bahsedebiliyoruz. Orada Dalyan'da belli bir ısı ve gerekli şartları sağlıyor olmasının yanı sıra karetta karettaların beslenebilmesi de gerekir ki en başta tükettikleri ürün ve mutlaka özellikli olarak tüketimlerinde kullandıkları ürün mavi yengeçtir. Bu nedenle Dalyan'da karetta karettaların da beslenme unsurudur mavi yengeçlerimiz. Ve mavi yengeçler elli gramla doksan gram aralığında en fazla ete sahip olabilir. Yani en büyük mavi yengeçten çıkabilecek miktar doksan gramdır. Mavi yengeçlerimizi ayıkladıktan sonra sırt bölümündeki kaba, dışındaki kapak bölümünü, sırt bölümünü koparttıktan sonra iç organlarını da temizler ve yıkarız. Bu şekilde haşlamaya alarak ya da ızgarada pişirme yapabiliriz. Haşlama yaptıktan sonra farklı yemekler hazırlanabiliyor elbette. Haşlanmış haliyle servise çıkabiliyor. Salatası yapılabiliyor. Haşlanmış yengeçle özellikle ayıklandıktan sonra tereyağında sotelenebiliyor, tavalanabiliyor ya da ızgarada direkt kabuklu haliyle pişirilebiliyor. Tabii ki bol limonla birlikte de servise çıkıyor. Bununla birlikte yenilebilen kısımları özellikle Sırt bölümü ve kıskaçlarının içerisindeki etli bölümdür. En çok tercih edilen de kıskaç içi, içleridir ve bunun için de bir aparatla kıskaçların kırılması, içindeki etin çıkartılması gerekir. Şimdi pişirebilmek için önce ocağımıza gidiyoruz. Kesinlikle suyla temas ettirmeden, tenceremizin içerisine bir süzgeç alarak ve suyla temasını kesecek şekilde buharla pişirme yapıyoruz. Çok kısa sürede de rengi değişecektir. Bizim için pişme ölçüsü süre değildir, renginin değişmesidir. Renk turuncuya döndüğünde bizim için yeterli ölçüde pişmiş demektir. Hemen pişirmek üzere ocağımızın başına geçiyoruz. Yengeçlerimizi suya temas etmeyecek şekilde buharda haşladık ve gördüğünüz gibi mavi olan kıskaçlar şu an turuncuya döndü. Bu bizim etimizin piştiğini gösteriyor. Bu aşamada yapacağımız şey etini çıkartmak ve çıkarttığımız etimizi salata yapabilmek için bir araya getirmek. Özellikle etinin bulunduğu bölgeler sırt bölgesi ve büyük kıskaçları demiştik. Şimdi sırt bölgesindeki etlerimizi çıkartıyoruz. Kıskaçlarındaki etini alabilmek için şöyle koparttığım zaman gördüğünüz gibi hemen uç bölümündeki çıkmaya başlıyor. Kırdıktan sonra içerisinden zedelemeden açarak yengecimizin etini çıkartıyoruz.
Yengeçlerimizi ayıkladık ve gördüğünüz gibi içerisinden etlerini tek tek içerisinde, üzerinde kabuklarından kalmayacak şekilde ayırdık ve artık salatamız için yeşilliklerimiz var. Onların hazırlığıyla devam ediyoruz. Sıramız var, dereotumuz var, rokamız var, maydanozumuz var. Tamamen kendi sevdiğimiz, hatta doğadan topladığımız otlarla da yapılabilmesi elbette ki mümkün. Hemen otlarımı doğrayarak hazırlığıma devam ediyorum. Doğradığım otlarımı yengeçlerimin üzerine alıyorum. Yine isteğe bağlı lezzetlendirmek için kornişon turşum var. Çok iri olmayacak şekilde kornişon turşularımı da doğruyorum. Yeşilliklerimizi ve yengeç etimizi bir araya getirdik. Çok az tuz ilave ediyorum. Çünkü sosumuzun içerisinde tuz kullandıysak, yani sarımsağımızı döverken tuz kullandıysak burada kullanacağımız tuzumuzu ona göre ayarlamamız gerekiyor. Sarımsak, tuz ve limonla hazırlamış olduğum sosumu üzerine gezdiriyorum ve iyice karıştırıyorum. Servis tabağıma alarak üzerine tekrar sos gezdiriyor ve servise çıkartıyorum. Sosumu da gezdirerek artık salatamı son haline getirebilirim. Yengeç salatamız servise hazır. Afiyet olsun.